Evet çocuklar, bu dersimizde sosyal bilgiler dersimizin yedinci ünitesi olan küresel bağlantılara başlayacağız. Bu ünitemizde, bu temamızda dünya üzerinde çeşitli ülkeleri tanıyacağız. Ülkemizin komşularıyla ilişkilerini kavrayacağız. Ülkemizin diğer Türk cumhuriyetleriyle ilişkilerini kavrayacağız. Farklı kültürler ve kendi kültürlerimizi karşılaştıracağız. Farklı kültürlere saygılı olmanın gerekliliğini kavrayacağız. Şimdi dünyamız hakkında e, bilgi vererek e, dersimize başlayalım. Çocuklar, dünyamızın yüz ölçümü yaklaşık beş yüz on milyon kilometre karedir. Evet, dünyamızın yüz ölçümü beş yüz on milyon kilometre karedir. Dünyanın dörtte biri karalarla kaplıdır. Hatırlıyor musunuz kesi dersinde e, öğrendiğimiz, öğrendiklerimizi? Dörtte biri karalarla kaplıysa sulara kaç parça kalıyor acaba? Tamamı dört parça. Bir parçası karalarla kaplıysa geri kalan üç parçası da sularla kaplıdır. Evet. Dünyanın dörtte biri karalarla kaplıdır. Karalar büyük parçalar halinde bulunmaktadır. Bunlara kıta denir. Bu kıtalar yedi tanedir. Asya, Avrupa, Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avustralya, Antarktika. Evet, kıtalarımızı gördüğümüz zaman şöyle Avrupa, Asya, Afrika, Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avustralya ve Antarktika olmak üzere yedi kıtamız var. Kıtalar arasında denizden büyük su kütleleri vardır. Bunlara da okyanus diyoruz. Dünyamızda üç tane okyanus var. Büyük Okyanus, Atlas Okyanusu ve Hint Okyanusu olmak üzere üç okyanus var. Bu Büyük Okyanus'un diğer adı Pasifik Okyanusu, Atlas Okyanusu'nun diğer adı Atlantik Okyanusu, Hint Okyanusu da Hint Okyanusu olarak e, hatırlamaktayız. Şimdi devam edelim. Bunları biliyor musunuz sorusuyla devam edelim. Çocuklar, dünyanın en büyük kıtası kırk dört milyon met kilometre kare yüzölçümüyle Asya kıtasıdır. Evet, şurada gördüğümüz gibi kırk dört milyon kilometre kare yüzölçümüyle en büyük kıta Asya kıtasıdır. Eski dünya kıtaları Avrupa, Asya, Afrika. Evet, eski ve yeni dünya kıtaları kavramlarıyla karşılaşınca şaşırmayalım. Yani dünyanın bir kısmı eski, bir kısmı yeni anlamında e, kullanılmıyor bu tabirler. Eski dünya kıtası dünyanın tarihin ilk anlarından itibaren e, var olduğu bilinen Avrupa, Asya ve Afrika kıtası eski kıtalar. Sonradan keşfedilen Kuzey Amerika, Güney Amerika, Avustralya ve Antarktika'da eski kıtalar olmak olarak e, yer bulmakta.
Ülkemiz Asya ve Avrupa kıtalar arasında yer alır. Çocuklar, şu ülkemiz Asya ve Avrupa kıtalar arasında yer alır. Ee, ülkemizin Trakya bölgesi Avrupa kıtası üzerinde, geri kalan bölgesi de Asya kıtası üzerinde. Ülkemiz bu iki kıta arasında köprü olduğu için hem stratejik bakımdan önemli bir konumda hem de dünyadaki önemli olayların e, merkezinde yer almaktadır. Dünya üzerinde üç tane büyük okyanus vardı. Büyük okyanus, Atlas Okyanusu, Hint Okyanusu, bunu söylemiştik. Pasifik diğer adı, Atlantik Okyanusu diğer adı ve Hint Okyanusu olmak üç okyanusumuz vardı. İnsanlar kıtalar üzerinde bulunan sınırları belli toprak parçaları üzerinde yaşarlar. Evet, biz yani insanlar biz de kıtaların üzerinde sınırları belli toprak parçaları üzerinde yaşıyoruz. Bu sınırları belli toprak parçaları bir egemenliğin altında ise bunlara ülke denir. Bir devletin egemenliği altında bulunan bu toprak parçalarına ülke denir. Dünya üzerinde irili ufaklı yüz doksan üç ülke vardır. Tabi bu size notları hazırladığım zaman itibariyle. Çünkü dünyadaki siyasi, ekonomik ve kültürel değişimler sürekli devam ettiği için büyük devletler bazen küçük devletlere bölünebiliyor. Bu da dünya üzerindeki devlet sayısını artırmakta. Şu anda size notlarımı hazırladığım sırada yaklaşık yüz doksan üç ülke vardır. dört yılda bir dünyamızda düzenlenen olimpiyat oyunları dünyanın en büyük spor organizasyonudur. Olimpiyat oyunlarına hiç rastladınız mı? Televizyonda dört yılda bir düzenleniyor. Ee, olimpiyat bayrağı var bu oyunların. Olimpiyat oyunları dünyanın dört bir tarafında gelen sporcuların katılıp hünerlerini gösterdiği, sergilediği spor organizasyonları. Bu olimpiyat oyunlarının bayrağı, bayrağına dikkat çeken bazı noktalar var. Bu bayrak beyaz zemin üzerinde beş renkli halkadan meydana geliyor. Ee, bu beş renkli halka beş kıtayı temsil ediyor. Mavi olan Avrupa'yı, sarı olan Asya'yı, siyah Afrika'yı, yeşil Avustralya'yı, kırmızı da Amerika kıtasını temsil etmekte. Bu organizasyona dünyanın dört tarafından binlerce sporcu katılır ee, ve hünerlerini gösterirler. Bu kıtaların her birinde çok sayıda ülke vardır. Şimdi bu ülkeleri kısaca e, görelim, tanıyalım. Finlandiya, başkenti Helsinki. Çocuklar, bu yeri gelmişken başkent demek o ülkenin siyasi olarak idare edildiği, yönetildiği şehir anlamında kullanıldığı için başkent diyoruz. Başkenti Helsinki olan Finlandiya nüfusu beş buçuk milyon nüfusu bir Avrupa ülkesidir. Şimdi bizim nüfusumuzu düşününce seksen üç milyon, beş buçuk milyon küçük bir ülke olduğunu e, düşünüyoruz. Hatta İstanbul nüfusu da yirmi milyon, İstanbul'dan bile küçük bir ülke.
Dili Fince'dir. Ormanlar geniş yer tutar. En dikkat çekici özelliği yaz mevsiminde görülen gece güneşidir. Evet, şaşırdınız mı? Finlandiya'da yaz mevsiminde görülen gece güneşi vardır. Bu ülkede yirmi Mayıs'tan yirmi dört Temmuz'a kadar Ruska adı verilen yaz döneminde güneş hiç batmaz. Evet, yirmi Mayıs'tan yirmi dört Temmuz'a kadar Ruska adı verilen dönemde güneş hiç batmaz. Sürekli gökyüzünde. E, son yıllarda Finlandiya eğitim alanında uyguladığı yeni projelerle, kendine özgü yöntemlerle eğitimden, eğitim adından söz ettirilmiş bir ülkedir. Ürdün. Ürdün'ün başkenti Amman olan Ürdün'ün nüfusu altı buçuk milyon. Resmi dili Arapçadır. Ürdün mutfağının en meşhur yemeği kuzu etiyle yapılan pilavla sunulan tek elle yenilen mansaf ile bir tür ekmek arası döner olan şavurmadır. Ürdün'ün diğer bir özelliği Lut Gölü Ürdün'de bulunuyor. Ölü Deniz adıyla bilinen bu Lut Gölü Ürdün'de bulunuyor. Lut Gölü e, tuz yoğunluğu bakımından çok yoğun olduğu için Lut Gölü'nde insanlar batmadan yüzebiliyorlar ve oradaki e, çamurun insandaki deri hastalıklarına, cilt hastalıklarına iyi geldiği e, düşünülerek bundan faydalanılmakta. Almanya. Almanya Avrupa'nın sanayisi en gelişmiş ülkelerinden biridir. iki milyondan fazla Türk yaşamaktadır Almanya'da. En çok alışveriş yaptığımız Avrupa ülkesi Almanya'dır. Otomotiv, elektronik eşya ve ilaç sanayi alanında çok gelişmiştir. Ülkemizde en çok bilinen e, Alman masallarından birisi Bremen Mızıkacıları'dır. Japonya. Japonya'nın başkenti Tokyo'dur. Güneşin doğduğu ülke anlamına gelen Nippon da denir. Bu daha çok Japonlar arasında kullanılmakta ya da uzak doğu ülkeler arasında. Bayrağındaki güneş bunu ifade eder. Kimono ve yakuta denen giysilerimiz var. Ülkemizde pirinç ve balık tüketimi yapılmaktadır. Sumo güreşleri ve uzak doğu sporları ülkede yaygındır. Japonya deprem ve tsunami ülkesidir. Sanayi ve teknoloji gelişmiştir. Otomotiv, elektronik aletler, makine ve kimya sanayi alanında gelişmiştir. Japonya deprem ve tsunami ülkesi olduğu için yaptığı yapıların depreme dayanıklı bakımından çok dayanıklı yapılar inşa etmektedir. Çok da dünya ülkelerinde tan- e, tanıyacağım ülkeler, kısaca bahsedeceğim ülkeler bunlar. E, bir sonraki dersimizde ülkemizin komşuları, komşularına değineceğiz.